Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir internet cafe simulator videosuna hoş geldiniz. Diyelim. Hoş geldiniz dedik. En son çocuğu işe göndermiştik. Hala işteler, çalışıyorlar. Günlük otuz dolar da yiyorlar anasını satayım. Ben üzerlerinde kaç para bilmiyorum. Biliyorsun çocuğu dirençliğe verdik. Karıyı nereye verdiğimizi bilmiyorum. Karının nerede çalıştığını hiç göremedik bir de hatta. Öyle bir sıkıntısı var. Kötü yolda çalışıyorsa çocuk bizim değil değildir. Bizim değildir. Heh. Devam et aslanım benim. Aslan parçası aslan. Şimdi bin dört yüz dolar derdi en büyük şey alacağız. Kartı. En son bir ceza yemiş olmam lazım. Bir daha ceza yedik herhalde. Bayağı pislenmiş içerisi. Bakalım. İyi, Bitcoin çıkmış ve Bitcoin'imiz var elimizde sıfır nokta iki. Oo, sıfır iki. bin beş yüz dolar oldu, gayet güzel. Ceza yemişiz gene. Illegal miner dört yüz dolar beş yüz dolar da yemişiz. Valla cezamızı karşılar ama o cezaya o parayı vermem. Şu an gelişme aşamasında olduğum için e, sepetimde ürünü sipariş vereceğiz baba. Bir tane ondan verelim. En güzel konsolumuzu alalım. Ve daha sonra dükkan büyütelim ya, bir saniye. Değil mi? Dükkanı büyütelim anasını satayım. My Cafe. Ee, oo. yüz dolar. Çok para. Gerçekten çok para. Vermek benim şu an. L E D. L E D'ler bin dolar baba. Şu an para basmaya başladığımız zaman onları kullanacağız. Şu an kullanmamızın bir anlamı yok. üç cihaz için o da şey açılmaz. Deve neredesin? Lan Camel. Camel Prime. Gözükmüyor. Dostlar burada yayınlarımız Twitch üzerinden devam ediyor. Katılırsanız çok sevinirim. Ve bazı videolarda Twitch üzerinden alıyoruz, atıyoruz. Aa, Camel bu sefer buradan geldi. Bu adının sahibi alttan tire üstten tire alttan tire yazdığınızda çıkar direkt, üstten tire bir şey yok tabi. Oo, yeni son model ee, cihazımızı buraya tanıtalım. Hatta şöyle koyalım ki orayı görmesin polis. Mining işini. Tamam. Yeni cihazımızı koyduk. Çok şükür şurada pislik vardı sanki.
O içten taradığımız zaman da çıkıyor böyle. Şu an bir tane kalmış, o da burada. Tamam. Gayet güzel. Şimdi bu cihaza kaç para verecek acaba? Bunlara otuz otuz veriyorlar. Burada oynayabiliyoruz mu? Oynayamıyoruz. Bunlara otuz otuz veriyorlar herhalde. dört katı.
Aha.
Dur şimdi. Şuna oturacak. otuz dolar. yüz yirmi oğlum az değil lan. yüz dolar oldu bile ha. Şimdi Bitcoin'de satsak dört yüz dolar olacak. Bu da geçer dört yüzü. beş yüz dolar. Arkaya mining cihazdan doldursam mı? Yok, doldurmayacağız abi. Şu an şu anki görevimiz buraya o kartlardan kullanmak sürekli. Dolar daha geldi. Gelip gelip gidiyor, tamam. Ee, paramız lazımsa para lazım.
Evet, benime mi şire hava hava.
bin dört yüzden bir daha alacağız. Oh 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 çalıştırın lan, helal lan size lan. Özellikleri yazmıyor ya. Yazsa mesela şu kadar sürede şu kadar para getiriyor falan filan diye çok güzel olur değil mi ya? Başka beş yıldızda ne var? dört buçuk beş. E bu da beş. Speech Sensor. Cyber Makine. Hmm. Böyle bir şey yapalım mı? Her makineden bir tane koyalım içeriye. Bir süre sonra paramız bok gibi olacak. Fantazi olsun anasını satayım değil mi bari? Şimdi Soğut killer var bizde. Low da var diye düşünüyorum. Bakalım. Soğut'la low var mı? Bu neymiş? Old var, bir de low var.
Hava hava.
Old, low. Old ve low varmış bizde. Old. İşte bir tanesi lan. Bir de dört yüz dolarlıktı. Şu bir de. Low ha bu bu. Tamam, bu doğru. Low end bir de soul. Evet, temizleyemeyince oradan bakalım yine biz bir. Hadi içeri nasıl bir set çoğalı? Ya çoğaldı ha. Bir gördün mü? Yok. Ee, başka pislik nerede var?
Tamam. Ne bizdeki? Low var tam. Old. Low ve old. Old nerede oğlum? Biz old diye makine yok ki. Low var tamam. Old. Ha şu. beş yüz altmışlık. He tamam. Şimdi hepsini alacağımız için ikinci sıradakini de alıyoruz. bin iki yüz. Bize de gerekli olan zaten bin iki yüzdü. Bir aldık. İki de sıra ikiye alalım. Ver sipariş baba. Ee, daha sonra kaç para gerekiyor? Yine geri çıktık ki. Ha, bin üç yüz gerekiyor. Bu var sistem beş yüz altmış. Daha sonra bunu alacağız. Bunu alacağız. Hepsinden birer tane birer tane döşeyeceğiz. Şu an güzel para geliyor. Dokunmayalım buna biz. Ama ee, şöyle bir sıkıntı var, çok çabuk kirleniyor. Camel Prime. Oh. Daha gelmiyor. Geliyor. Bir oradan geliyor, bir oradan geliyor. Dördüncü kartımızı da koyduk. Öyle koymayacağız tabii ki de. Ee, buna bir düzen koymamız lazım. Bir sonraki olduğu zaman buna düzen kuracağız. Nasıl bir düzen diye merak edebilirsin. Şöyle söyleyeyim. Böyle büyük fiyattan düşük fiyat doğru sıralayacağız baba. Hatta şimdi mi başlasam ki? Ee, polis var olmaz. Polis değilmiş lan o. Normalmiş. Bunu alalım. Tamam. Temizliğimizi ihmal etmeyelim asla. Hmm. Paramız kaç para? dört yüz dolar. Şuradakini istersen altı yüz dolar yapar herhalde. beş yüz altmış yeter. altı yüz yakın. Ee, bizim cezalar geliyor bu arada. Bir de polisler iki kat, iki kat ceza atıyor full. Tek kat atmıyor cezayı. yüzde yedi. Ön düştü tabi birazcık. Damaz oradan. Ee, yemek yerim açıkmış. Şimdi cihazlar şimdi düşüyorum, vazgeçtim. Polis yok, akşamüstü oldu ya şimdi bir de.
Tamam. Aslında böyle olmadı tabii ki de. Farkındayım. Ee, şunu alıp biraz daha şöyle kapatırsak bunu. Tamam, böyle daha iyi sanki. Bunu şuraya koyacağız. Cihazlarımız gözükmesin diye. Evet, akşam oldu sanki. Saat dokuz daha var abi. altı yüz dolarımız var. Bir gün sonra sekiz yüz bin dolarımız olacak rahatlıkla. Şimdi fiyat yükseltelim biz. Kafe fiyatlarını. Yok, cihaz fiyatlarını geç yükseltmeyelim ya. Zaten şu an yeter ki cihaz var bize. O kaç para veriyormuş? otuz dolar. Kaç verdi şunu görmedim ki anasını. on dolar. altmış. Makina. dört yüz geldi abi. Bize robot almak lazım. Aman yarabbi. Aa, cihazın içine geçebiliyorlarmış. Lan nasıl pissiniz lan siz lan. Hani ortanın içine sıçtınız. Tamam. Ee, inşallah düşündüğüm cihazı otursun ama kaç para getirdiğine bakarım ya. Vallahi ona gitti. yetmiş dolar. He. Güzel, fena değil. Ee, hepsini sat baba bir. bin üç yüz dolar. Oo güzel. İkinci cihazımıza siparişini vereceğiz birazdan. Hatta şimdi verelim, birazdan vermeyelim. Şuradan bunu aldık, bunu aldık, şunu alacağız. bin üç yüz kırk beş. elli sekiz tamamdır. Tamamla. Ee, daha sonra ne çıktık biz oradan? Şuradan üç verdik. Şu old var herhalde. Bunlar döşemeye başlayalım yavaş yavaş çünkü sıkıntı olabilir böyle. Diğer ki zamanda hangisi hangisi diye. Hyper'dan sonra bu var. Sonra yeni gelen var. Tamam. Hyper'dan sonra bu var. Ee, şunu şöyle alalım. Ters çevirmişiz.
Tamam. Yeni gelen olacak bir de. Cezayı da yazan yazsın. Ne bak kardeş. Yerinde üretim daha zordur değil mi mining işi? Tek tek basıp çalıştırman gerekiyor diğerinde. Bir tane pislik var. Nerede acaba o pislik? Yok baba. Bir tane pislik var. Nerede olduğu yok. Bozuk muyur? Aa dur. Yeni cihaz geldi. Dur dur dur. Üçüncü cihazımızdı. Bunu alalım. Şimdi üçten sonra ne varmış? Old arcade makinesi. Bu mu old? Değil. Old bu. Dördüncümüz buymuş. Tamam. Dört bitti. Ee, yatmaya gideceğiz. Yorulduk şu an. Dördüncü bitti. Şu an beşinci var. Defender. Defender. Defender alabiliyoruz mu? Alamayız. Paramız yetme ihtimali yok. Bir gidip yatıp gelelim. Kapalı kalsın abi. Biz garanti alalım. Aa bizim spa eve gitmiş. Kaç para getirdi ki la spa? Merak ettim şimdi bak. yüz getirse yüz de karı getirse iki yüz dolar. İyi para. Yarın direkt Bitcoin'de satarız. O diğer makineyi de alırız. Evet. Dökülün paraları. yetmiş dolar. Ver parayı. yüz otuz beş dolar ver parayı. Tamam stop çalışma bir gün yat evde. Evet lan evde bir gün. Evet. Ben de bir yatayım. Karı ikinci çocuğu yapmıyor. Niye acaba? Oh, merak ettim bu konu. Yap, yapmıyor bak. Morali yüzde yüz. Morali yüzde yüz ise gönder işe. Moralin yüzde yüz. Sen job. Sen de git job'a. Tamam. Yemeğinizi yediniz. Çalışın lan.
iki yüz dolara yakın para aldık abi. Yine iyi. otuz dolar veriyoruz günlük mutfağa. iki yüz dolar para geliyor. Bölsek yüz dolar yapıyor tabi. Ayrı mevzu. Çalış spam benim, aferin sana. Yani her türlü kârdayız gene. Ben açayım şuradan bir yemek kapayım geleyim. otuz dolar da biz yiyoruz nasıl günlük. Ve karda biz aynı yiyor. Spa daha yemiyor şu an yemek falan. Kafemizi açalım mı be? Hmm. Ceza gelmiş. Ne geldi? O elektrik yüz dolara çıkmış. Çok para. yüz altmış dört dolarımız olmuş. Kripto token satarsanız kripto token ne olmuş? Eşit kalmış. beş yüz doksan dört. Biz de şu an şuradan Zamazor'dan üç dördüncü aldık değil mi biz? beş yüz altmış aldık mı lan bunu? Almadık. Bunu alacağız. altı yüz kırk alacağız. Old. Old var lan bizde. Nasıl almadık oldu? Değil mi old? Old var baba. Yanlışımız var. Old var. Evet oldu. Old mu?
Mama.
E, old değil bize şu lazım bize. altı yüz kırk lazım. Defindir. Tamamla. Gelsin baba makine. Lan çıkalım. Kaç para oldu makine? İyi para getiriyor şu an ama e, bizim şu temizlik işini hemen morbot almamız lazım. Yani böyle giderse işimiz kötü. Çok temizliğe zaman harcıyoruz abi. iki yüz seksen dört dolar olmuş. Ee, bizim bir sonraki alacağımız cihaz hangisi? Ya da almayalım şöyle. Ah, cam elimiz geldi. Yok herhalde bizde. Toplu alalım değil mi ya? Şu an bir süre dursun bir. Az stok yapalım parayı bir. Böyle beş K kadar para biriktirelim. Bu artık genişmiş, tamam. Ha, pisliğin içindesiniz anasını satayım. He. Bunun altında bir tane pislik kaldı artık. Yapacak bir şey yok ona. Ha, buradaymış. Tamam.
Hı?
Güzel. Düzenleme işini daha sonra yaparız. Daha sonra da yaparız. O da önemli değil. Acelesi de yok onun. Şu an bize para lazım. altı yüz doksan dört, yedi yüz. Diğer kafeyi patlatırsak burada bizim işler artar mı diye düşünüyorum. Patlatalım mı?
Yani bin dolar oldu.
Okay.
beş yüz dolar mesela. Patlatalım lan. Vallahi patlar. Şu an daha da fazla para gelmesi ki yapacağız. Mecbur yapacağız onu. Bekleyelim para da olsun. İyi, bin dört yüz ayarladık şu an parayı. Ee, bir müşteri iki müşteri geldi iş bitiyor direkt. Ben, ben biraz yeri temizleyeyim. Yer çok pis oldu. Şu an bin beş yüz oldu diye düşünüyorum. Ve yakın zamanda bir robot almam lazım benim. Böyle arkalar pek kirlenmiyor demek ki. Gerçekten kirlenmiyor mu arkaları? Pek kirlenmiyor demek ki. Varsa bir şeylik olurdu. Mısın, virüs müsün nesin? Ee, bizim işçi kardeşi bulmamız lazım. Dilenci kardeşi. Dilenci. E şu işi halledelim. Gel bakalım. bin beş yüz dolar. Lan. Yeminle patlattık kafesini adamı. Bizim müşteri artacak mı? O mevzu, o mevzu çok önemli. Yani şu an pır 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 uçmanız lazım bizim kafeye ama niye gelmiyorsunuz bilmiyorum. Ama ne diyorsunuz ortalar siz ya? Bak hele. Fena değil. üç aşağı beş yukarı geliyorlar. Hata bunda dört yüz altmış. Şimdi bize bir temizlikçi alalım mı? Temizliği ne diyorsunuz? Ee, My Cafe diyelim mi? Kafemizi büyütmeye başlayabiliriz belki. Ögeler. Odası planı hırsızlarını aldık. Yangın dedektörü gerek yok. Kahve makinesi gerek yok. Otomot gerek yok. Post cihazı gerek yok. Mikrofon dalga, buzdolabı, pisuvar, ayna, tuvalet, sıvı sabun, el kurutma. Oğlum makine nerede lan?
Bir şey soracağım. Nerede bu? Temizlikçi makinesi. Neyse X'ten şunları bir yükseltelim. Yeteneğimizi. Ee, açlığı yükseltelim biraz daha. Yani şu an bizim bu temizlikçi bulmamız lazım. Bakar mısın bir? En son diğer videoda hallederiz de. O arkalar pisletmişler belli ki. Tamam. Bayağı temizlik ama gene bir yerlerde bir şey var. O da gitti. Oho oğlum ilk ne arttı ha. Vallahi bir dolarken biri boş alıyor. Pardon, biri boşalırken biri doluyor. Böyle bir temizlik yaparım şöyle araya araya be. Bir gözükmüyor. Ama kir var belli. Neyse. Geçelim, kaç paramız olmuş? En son beş yüz falan dört. Anam bin üç yüz olmuş. Oy. Ne alacağız? Zamaz orada mı bu temizlik makinesi baba? Dur bakalım bir. Bunda yok, tamam. Tek tek kontrol edelim nerede olduğunu öğrenmek için. V R şeyler bunlar, tamam. V R konsolu, televizyon, masa, mouse, buton, monitör, lamba. Lamba çeşitleri var. Ee, başka yok. Masa, fan. Bir tane var. Konsoldan yok, değil bizim dediğimiz. Bunda mı acaba? Bunda da yok. Bunda değil baba, bunda değilmiş. Bize onun nerede bulmamız lazım bizim. Kripto kadar paramız var. bin sekiz yüz olduk. Gayet güzel. Ee, şunu kapatalım bir. Kafemizi ne yapalım? Yükseltme yapsak olabilir aslında. Boyama. Ateş kırmızısı yapalım mı? Benim bilgisayarım yükseltme o. Tamam. L E D, L E D ışık da koyabiliriz aslında. Biz boyamayı bir yapalım abi ya. Duvarları bir kırmızı yapalım biz. Bizimkisi kırmızıydı değil mi? Aa, yeni renkler gelmiş. Böyle rengarenk. Rengarenk. Boyayalım mı? Yok. Daha sonra büyütünce tekten boyarız baba. Şimdi uğraşmaya değmez. Temizliğimizi yapalım, gidelim mavi yatalım.
Yok. Böyle bir arayalım bu ufaktan bir bak. Hadi ben gider. Şükür güzel ilerledik bugün. Bugün işler gayet güzeldi. Keyfimiz yerine geldi. Artık parayı e, ağır ağır katlamaya başladık baba. Rakibin kafesini patlattık, gümülettik. İşlerimiz arttı. Bildiniz mi siz? Velet ne getirdin? kırk dolar yeter. İyidir lan iyi. Karı. Karı ayakta duracak halin yok. Ne iş yapıyorsa artık merak ediyorum. İyice şüphelendim ben senden. <laughs> Evet dostlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.